Yaptık kınayı, gidiyoruz. Ne oluyor be?
Pamuk havlayan. Çok sallama.
Kuaför geldi. Açıyor da dedem tutacak ama.
Yok, açmıyorum.
Kınalanma zamanı. Kurbanlık kınalı olur.
Böyle kuyruğa kadar.
Tuttuk. Dur. Ben şu seni arkama geçeyim.
Sen şuraya gel kızım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Eyvah gidecek.
Böyle.
Vallahi biraz savurabilir yani.
Böyle sırt sırta. Hah, tamam. Bir de böyle.
Nasıl?
Bir kemer.
Böyle.
Ortadan mı?
Ha.
Hayır hayır, öyle sakın yapma. Böyle.
Nasıl?
Böyle böyle. Hı, öyle aynen.
Hı.
3 tane çiz. Öbür tarafına da öyle yap.
Tamam.
Kafasına?
Tamam.
Öbür tarafına da öyle 3 tane yap.
Kafasına yap. Lan dur, kına yiyecek.
Bir de vereyim mi? Tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
Dur dedi, kafasını yakalım.
İşte yapık ya. Tamam. Ay. Güzel oldu benim kızım.
Oğlum.
Tamam.
<laughs> Oğlum.
Kafasına
Abi ellerini çek.
Sen en son oraları bir her yeri bir bitir, en son kafasına.
Tamam.
Diğer tarafa da sür.
Böyle aşağı doğru yap.
Yukarı
Dur.
Ay dur bak.
aşağı iyi.
Eyvah.
Şuradan yapayım.
Dur oğlum be.
Biraz da güzelmiş de.
<laughs> Ben burada sıkıştım. Tamam şöyle yapayım.
Mancar gibi.
<laughs> Mancar gibi.
Tamam, o tarafını sürdüm zaten.
Evet.
Bir daha.
Şimdi
Oldu.
Tamam.
kafasına. Dur.
Kafasına
Kafasına.
Dur.
Kafasına.
Dur. Dur.
bırakmıyorsunuz.
Dur. Dur.
Eyvah dedi.
Çabuk, çabuk ol sen de çabuk ol.
Ama tamam da ben. <laughs>
Hı, önüne de sür.
Koyuyoruz.
Hayır.
Dur.
Kınamız bitti arkadaşlar.
Tamam oldu zaten. Hadi.
Tamam.
Haydi.
Hadi bismillah.
Hadi git.
Tamamdır.
Tam yetti.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Videomuza hoş geldiniz. Gördünüz zaten dün akşam kınayı yaktık. Bugün de onları kestik. Hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öperiz. Kestiğimiz kurbanları Allah kabul etsin. Kesenlerinkini de kabul etsin. Kesemeyenlere de bir an önce nasip etsin inşallah.
Şimdi kurban kestiğimiz görüntüleri izleyeceksiniz. Herkese tekrardan hayırlı bayramlar, iyi seyirler.
Evet arkadaşlar, götürüyoruz.
Hep beraber üç kere tekbir alıyoruz. Tamam, ben alıyorum. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve
Bunu da bağlayayım mı?
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Tamam tamam.
Arkadaşlar işimizi bitirdik. Temizledik hayvanları. Parçalara ayırdık, getirdik eve. Şimdi burada doğranmayı bekliyorlar yemek için.
Evet arkadaşlar, şimdi kurbanı kestik, gördünüz siz de. Biz normal hayatımıza devam ediyoruz. Ahıra geldik. Şu an saat 8.30-9 falan. Yarım saat kadar geç kaldık ama yine geldik yani. Şimdi altlarını çektik. Ayaklarımız kayıyor ya yıkamazsak. Annem onları yıkıyor. Ona saracağız bize.
Paralamak lazım mı?
Arkadaşlar bozuldu maalesef. Şimdi tamir etmeye çalışıyorlar.
Öylere su tutmuyor ondan ya.
Biraz sağ olun.
Olacak. Su girmez ki. Sökeyim mi biraz? Zımpara olsun. Sıktın sen bunu. Zımpara alırız da sergi. Öyle alırız, zımpara alırız.
İnşallah çalışır, yoksa sağ olmaz.
Arkadaşlar çalıştı.
Allah aşkına çalıştı, yoksa işimiz vardı.
Evet arkadaşlar, şimdi ahırda işimiz bitti. Makine yapılınca hızlı sağdık. İnekler çıkacak şimdi, dedem direkt götürecek. Son bir tane kaldı galiba. Bakayım. Bir tanesi nerede? Hı. Hayatımın anlamı içeride kalmış. Haydi Mela. Deme geçirelim. Buzağlara süt vereceğiz. Haydi.
Şimdi tavukları salacağız. Sonra gideceğiz. Sütü eve götüreceğiz. Bayram olduğu için sütçü gelmiyor.
Buyurun. Çıkın.
Tin tin atlıyorlar. <laughs> Haydi herkes gitsin.
Dağılın. Dağılın, otlayın.
Yem istiyorlar da.
Hadi. <clears throat> Ha, kapıyı örteceğiz.
Yumurta bakmayacak mı?
Ne?
Yumurta var mıdır?
Yoktur da sabah.
Tamam. Hadi ört kapıyı.
Öğleden sonra anca yaparım.
Hemen güneşe yattılar. <laughs>
Koşun.
<laughs> Niye bir anda hep? Tam gaz. Hadi. Götürelim bunu da eve.
Bunları çek.
Çocuklar da erik topluyorlar.
Gel buraya.
Alperen el salla. <laughs>
Ela bunu yeseydim kurtulmuştum.
Arkadaşlar ahırdan geldik. Zeynep de şöyle sofrayı kurmuş. Daha tabii üstüne koyacaklar var. Şöyle ciğerden. Burada da etinden pişiyor kurbanımızın. Annem de burada yumurta soyuyor. Çayımız da olmuş. Kaynıyor da. Şimdi biz yemek yiyelim. Bugünkü videomuz böyleydi. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.